Kes sesini. Ertuğrul Bey'im, ellerini bağladım beyim. Artık kellesini alabilirsiniz. Bırakın beni. Ertuğrul Bey, bırak beni. Bak bunun bedelini çok ağır ödersin. Bırak beni dedim. Bırakın, çözün şu ellerimi.
Kes sesini. Sen hayatın boyunca kötü bir insan oldun. Ve bunları artık ödetme vaktidir. Artık intikam vaktidir Vartolu. Öleceksin.
Ertuğrul, sen kimsin de bunun hesabını benden soruyorsun? Bunun hesabını sen soramazsın. Ben istediğim gibi yaşarım. Bırak beni, bırak, gideceğim.
Bu topraklarda uç bey benim. Gayrı bu topraklarda benim sözüm geçer. Sen benim sözüme uymadın. Sözümün dışına çıktın. Gayrı intikam vaktidir Vartolu. Son sözünü söyleyesin.
Sizin adaletiniz batsın. Böyle adalet mi olur ulan? Bırakın beni.
Gebereceksin soysuz. Cehennemde yan.
Hayır, daha fazla bakamayacağım. Olamaz. Hayır. Aa, aa.
Fakir, soysuzun cesedini al. Sen yaparım. Üstümdeki elmas seti veririm sana. Ne olursun. Çıkamıyorum da buradan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Yardım edin. Yardım edin, öldürecekler beni. Yardım edin. Kimse yok mu? Olamaz hırsız, çıksana şunların arasından. Neden TNT'leri kırıp çıkmıyorsun? Hemen gidiyorum. Yardım edeceğim. Hırsız! Ben geldim hırsız. Zengin, çıkart beni buradan. Hırsız, tamam sakin ol. Hırsız, çıkartacağım seni buradan, merak etme dostum. Nasıl çıkartacağım ama? Zengin, bu TNT'ler çok sağlam, kırılmıyor. Buradan çıkart beni dostum, öleceğim yoksa. Hırsız bekle burada dostum, bekle burada. Bir şeyler bulup getireceğim sana. Dayan dostum, çıkartacağım seni buradan. Olamaz ya, olamaz. Hırsız ölecek şimdi. Geber hırsız. Yaptıklarının bedelini ödeme vakti. Geber. Gel fakir gel. Fakir, sen şimdi burada beni bekle. Ben de şu tuzağa bir el atayım. Tamam mı?
Tamam abi, bekliyorum.
Evet Herobrine. Kendi kurduğun tuzağa kendin düşeceksin.
Şurayı kapatmam lazım.
Evet. Sonunda Aytepe'ye ulaştı ve özel güçlerim geri geldi. Şimdi zengin ve fakirin işini bitireceğim. Geliyorum zengin fakir. Bu gece sizin sonunuz olacak.
Fakir, tuzak hazır. Fakir, gel şu karşıya geçelim. Helikopterin oraya. Herobrine geldiğinde ölecek. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Tuzak hazır. Fakir, artık buradan gidebiliriz. Helikoptere de ulaştık. Şu anda helikopterin yanındayız. Herobrine bizi görüp üstümüze koştuğunda bu tuzağa düşecek. Yani kendi tuzağına kendisi düşecek kardeşim. Ve Herobrine'i burada bitireceğiz. İşini bitireceğiz. Neyse, gel biz helikoptere atlayalım. Buradan gideceğiz fakir.
Hayır, olamaz. Zengin ve fakir helikoptere ulaşmayı başarmış. Sanırım tuzağı devre dışı bırakmışlar. Kaçamayacaksınız.
Herobrine, gidiyoruz. Hadi gel de yakala bizi pislik herif. Gidiyoruz.
Hayır, gidemezsiniz. Gelin buraya.
Herobrine tuzağa düştü fakir. Gidiyoruz kardeşim, tutun.
İşte zengin, tuzak burasıydı. Fakir o yanlış şalteri seçince buraya geldi ve tuzağa düştü.
Fakir. Fakir kardeşim. Fakir, lütfen ses ver ne olursun. Fakir, bir şey söyle kardeşim lütfen.
Zengin, ben kardeşini öldürdüğüm için özür dilerim.
Benden özür dileme. Bu saatten sonra elimden çekeceğim var. Fakir kardeşim, ben şimdi ne yapacağım?
Zengin, bırak şunu öldürelim. Fakiri öldürdü bu pislik. Bırak öldürelim.
Hayır, onun için ölüm bir kurtuluş olur. Konuşurken duydum. Biz aşağıda yemek yerken Alaaddin evin etrafına TNT döşeyecek. Ve Eren'e haber verecek. Eren de işim var deyip dışarı çıkacak. Ve biz ikimiz evin içinde öleceğiz. Planları bu. Ama eğer ki Eren'i dışarı salmazsak TNT'leri patlatamazlar. Anladın mı fakir?
Anladım abicim.
Tamam. Şimdi hiçbir şey çaktırmadan aşağı iniyoruz. Normalce davranıyoruz, tamam mı? Hiçbir şey çaktırmak yok. Hadi gel fakir. Eren, yemek hazır mı? Hadi bak, bekliyoruz biz burada fakirle.
Hazır hazır, getiriyorum yemekleri.
Zengin, fakir, alın siz yemekleri yiyin. Benim dışarıda bir işim var. O işi halledip geleceğim, tamam mı?
Hayır Eren, bırakmam seni. Beraber yiyeceğiz bu yemekleri. Dışarı çıkamazsın. Beraber yiyeceğiz. Değil mi fakir?
Evet Eren, beraber yiyeceğiz bu yemekleri. Dışarı çıkmak yok, yasak. Ama çok önemli bir işim var. Onu halletmek zorundayım. Ne olursunuz bırakın beni. Hemen geri geleceğim.
Hayır Eren, olmaz. İzin vermiyorum. İşin bizden daha mı önemli? Ha? Beraber yemeğimizi yedikten sonra gidersin. Şimdi burada duracaksın. Bırakmam seni.
Tamam, Aygaz'da yemek vardı. Ben bir o yemeğe bakayım. Olamaz, ben şimdi ne yapacağım? Alaaddin evin etrafına TNT'leri döşemiştir bile. Zengin ve fakire kurduğumuz pusu yüzünden ben de ölebilirim. Acilen bu evden çıkmam lazım, acilen. Buraya bakıyorlar.
Fakir, şimdi tam zamanı. Eren, her şeyi biliyorum. Sen Eren değilsin. Sen bize tuzak kurmaya çalışan bir yaratıksın. Sen Herobrine'sın. Aa!
Aa!
Nerede kaldı bu Herobrine? Şimdiye kadar çıkması lazımdı. Bir aksilik mi oldu acaba? Hadi gel artık gel. Eren gel artık, gel şuraya gel. Acaba patlatsam mı? Evet, patlatacağım. Artık yapacak bir şey yok. Herobrine da zengin ve fakirle birlikte ölecek. Güle güle. Hayır fakir, koş. Koş kardeşim, çabuk buradan çıkmamız lazım. Ne oluyor lan?